Yukarıdaki tepkime denklemi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruları çözerken şuna dikkat edeceksiniz. Öncelikle tepkime türünü iyi bir şekilde belirlemek gerekiyor. Gördüğümüz tepkime bir çözünme çökelme tepkimesidir. Zaten A şıkkına baktığınız zaman tepkime çözünme çökelme tepkimesidir diyor. Biz hemen bunu işaretleyelim. Peki bu nereden anlıyoruz çözünme çökelme olduğunu? Bakın çözeltiler var girenler kısmında. Burada ise bir çökelti meydana gelmiş. Tepkimede redoks gerçekleşmemiştir diyor. Burada yükseltgenme basamaklarını kontrol etmeniz gerekiyor. Sodyum artı. Bakın ürünler kısmında da artı. Kurşun 2 artı. Ürünler kısmında da 2 artı. Nitrat eksi, nitrat eksi. Yani kısacası yükseltgenme basamakları değişmemiş. O yüzden ifade doğru. Seyirci iyonlar çökelmeye uğramayan iyonlardır. Yani suda çözülmüş olan iyonları gösteriyoruz. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Net iyon denklemi verilmiş. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz seyirci iyonlar kullanılmış. Halbuki net iyon denklemi çöken maddeye göre yazılmalıdır. O yüzden bu ifade yanlış. Cevabımız D olacak. Kurşun 2 klorür bileşiğin sudaki çözünürlüğü çok düşüktür diyor. Katı olarak çöktüğüne göre çözünürlüğü çok düşük olması gerekiyor. O yüzden cevabımız